İyi akşamlar. Bugün 28 Eylül 2010 Salı. Baba Haber Bülteni başlıyor.
Ali Rıza Bey, Ali Rıza Bey olalı böyle vicdansızlık görmedi. Tüm ayrıntılarıyla birazdan. İktidarla muhalefet buluştu. Bu görüşmede neler konuşuldu, sonuç ne oldu? O da birazdan. Tekel bayisinden korsan kitap nasıl alınır? Püf noktaları neler? Tabii ki birazdan.
Sayın seyirciler, biliyorsunuz ÖSYM skandalları yüz binlerce kişiyi mağdur etti. Ama bu mağdur olanlardan biri var ki mağdur olduğuna hiç şaşırmadık. İzliyoruz efendim.
Alo.
İyi günler. ÖYSM'den arıyorum. Öğrenciye yerleştirme merkezi. Öğrenci yani. Neyse. Ali Rıza Bey'le görüşeceğim. Alo.
Tamam tamam. Ali Rıza.
Ali Rıza Bey şimdi bakın. Dinliyor mu? Bir ses ver. Alo. Konuşamıyor. Alo. Ali Rıza!
Dinliyor dinliyor.
He tamam. Ali Rıza Bey bakın şimdicik biz bu kopya skandalı üzerine araştırmaları derinleştirdik. Tüm kopyacıları inceliyoruz. Sizin de kaç kereler kopya çektiğiniz ortaya çıktı yaptığımız derin araştırmalarda. Siz, evet bakın bombayı veriyorum. Siz ilkokulda hayat bilgisi sınavında yandaki kızın kağıdına bakmışsın lan Ali Rıza. <laughs> ÖSYM'den kaçmaz oğlum. Biz iş işten geçtikten sonra her şeyi ortaya çıkarırız. Ne haber? Şimdi bu durumda sen ilkokuldan geri başlayacaksın okumaya Ali Rıza. İlkokul günlerine geri döneceksin. Yarın okula bekliyoruz seni. <laughs> O arabalı kalem kutunu da al gel. Oldu mu canım? <laughs> Hadi bay bay.
Sayın seyirciler, Başbakan Erdoğan ile CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun sürpriz şekilde dün Ankara'da bir araya gelmeleri kamuoyunda hem şaşkınlık hem memnuniyet yarattı. Yoksa iki lider ülke sorunlarının çözümü için işbirliği yoluna mı gidiyordu? Ancak bu beklentiden biraz farklı oldu görüşmenin ardından yapılan açıklamalar. Öyle ki Kılıçdaroğlu, Ali Rıza amcanın karısı Hayriye Hanım'dan gördüğü zulmün bir an önce meclis gündeminde tartışılması gerektiğini dile getirirken, Başbakan Erdoğan da Güiza'nın Küçük Emrah'a benzetilmesinden duyduğu rahatsızlığı dile getirdi. Böylelikle yapılan bu kritik zirvede ülkemiz için de çok ama çok önemli hayati kararlar alınmış oldu. Haydi hayırlısı. Sayın seyirciler, Amerika'da yapılan bir araştırmaya göre araç kullanırken cep telefonu kullanmak trafik kazası riskini 4 misli, mesaj göndermek 6 misli arttırıyor. Amerika'da 7 yılda 16 binden fazla insan araç sürerken cep telefonu kullanmak nedeniyle meydana gelen kazalarda hayatını kaybetmiş. Bakalım Türkiye'deki durum nasıl? İzliyoruz efendim. Beyefendi, araba sürerken cep telefonu kullandığınız tespit edildi. Kardeşim, sen araba sürerken cep telefonu kullanmanın riskli olduğunu bilmiyor musun?
Biliyorum.
Biliyorsan o zaman niye araba sürerken cep telefonu kullanıyorsun kardeşim?
Ben araba sürerken cep telefonu kullanmıyorum ki memur bey.
Allah Allah, ne yapıyorsun peki?
Ben cep telefonu kullanırken araba sürüyorum. Yani araba sürürken cep telefonu kullanmıyorum. Cep telefonu kullanırken araba sürüyorum. Onun da bir riski yok bildiğim kadarıyla. Olsa zaten siz söylerdiniz, öyle değil mi?
Biz söylerdik. <laughs> Hay Allah canım. O zaman ben de senin cep telefonunu bir bağlayayım diyorum ha. Hadi canım benim. Ehliyet, ruhsat ve sim kart please. Hadi canım hadi.
Uy.
Efendim, polis İstanbul'da düzenlediği bir operasyonda İran'da bastırılıp Türkiye'de satışa sunulan Korsan Tıp Fakültesi kitaplarıyla bir korsan kitap şebekesini ele geçirdi. Hem de nerede? Tıp Fakültesi yanındaki bir tekel bayisinde. Yani korsanlar korsan kitapları öğrencilere tekel bayisinden satıyormuş. Bu halde tekel bayisinden korsan kitap satışı da şöyle oluyordur herhalde. Üniversite öğrencisi tekel bayisine usul usul yanaşıyor. Şşş, versene oradan bir büyük diyor şifreli olarak. Ya da göz kırparak sesleniyor. Abicim bir küçük sarsana. Tekel bayi kılığındaki korsan kitapçı da büyüğü veya küçüğü, yani korsan ders kitaplarını gazete kağıdına sarıp öğrenciye teslim ediyor. Sanki kitaplar içki şişesiymiş de etraftan görülmesi ayıp olurmuş gibisinden hani. Ne diyelim sayın seyirciler? Vah ülkem vah diyoruz ve bakalım daha nelerle karşılaşacağız diyoruz efendim. Sayın seyirciler, Baba Haber Bülteni burada sona eriyor. Yarın görüşmek üzere. İyi akşamlar.